Merhaba arkadaşlar, Always On konumuza devam ediyoruz. Always On'umuzda bir önceki videoda da join işlemiyle beraber bir database'i Availability Groups üzerine dahil etmiştik. Şimdi bizim Availability grubu takip ettiğimiz bir ekranımız var. Buna Availability Dashboard diyoruz. Şu an ikinci sunucum üzerindeyim. Görmüş olduğunuz gibi S Q L sıfır iki. Always On High Availability sekmesini genişletiyorum. Buradan Availability grubu genişletiyorum ve S Q L A G sıfır bir üzerine gelip Show Dashboard diyorum ve karşıma görmüş olduğunuz gibi bu ekran açılıyor. Şimdi bu ekranda biz nelere bakıyoruz, onu bir inceleyelim. Şu an bu bahsettiğim gibi ikinci sunucum üzerindeki dashboard. Birinci sunucum üzerindeki dashboard de bu şekilde arkadaşlar. Burada Always On'daki bu primary olduğu için bu node, buradaki detaylar daha fazla. Şöyle ki Availability replikalarımı burada görebiliyorum. Zaten iki tane sunucudan oluşuyor benim Always On'um ve buradaki database'leri görebiliyorum. Örneğin S Q L sıfır bir replikasındaki AdventureWorks ve Wide World Importers database'leri synchronized durumda. İkinci makinelerdeki de synchronizing durumda. Bunun sebebini daha önce bahsetmiştim. Asenkron commit olması sebebiyle bunu senkron yaptığımızda bunların hepsi ikinci node'daki database'lerde synchronized olacak arkadaşlar. Veri kaybı var diyor burada. Birinci database'de zaten olmaması lazım. Aktif primary database'imiz zaten bu. Ama ikinciye kopyalar asenkron olarak gittiği için milisaniye bazında da olsa bir data kaybı söz konusu aslında. Bu tam olarak da bir data kaybı olarak bahsedilemez. Yani çok import, update işlemlerinin olduğu bir database'iniz olduğunu düşünün. Saniyede çok veri girişleri oluyor. Böyle bir durumda tabii ki bu data kaybı söz konusu. Ama on dakikada bir, on beş dakikada bir bir veri girişi olan database'de zaten senkronizasyon hızlı yapıldığı için burada ne kadar data loss yazsa da aslında o kadar bir veri kaybınız yok demektir. Şimdi burada bir takım parametreler var. Burada bunları gözlemlememiz gerekiyor. Örneğin burada last commit time, en son ne zaman veri aktarılmış karşı tarafa. Örneğin burada bakın yedi kırk beşte bir değişiklik olmuş ki karşıya da yedi kırk beşte bir veri aktarmış. Last commit time'ı inceliyoruz. Burada last send time'ı, en son ne zaman veri gönderilmiş onu görüyoruz. Burada last received time var. Şu an o boş. Sonra burada arkadaşlar log send queue, gönderilen datanın sırası, kuyruğu diyeyim, log send. Sonuçta bizim yaptığımız her işlem database üzerinde bir log oluşturuyor ve bu loglar secondary makinamıza gönderilmesi gerekiyor. Burada kuyrukta birikmeler olabiliyor bazen büyük database'lerde. Log send rate, gönderdiğimiz logun gönderme oranı kilobyte saniye bazında. Burada en çok izlediğimiz, takip ettiğimiz şeyler bu. Bir de redo rate var, kilobyte. Bir de redo queue var. Onu da aslında ikinci makinede açmakta fayda var. Buradan da takip ediliriz tabii ki. Takip edebiliriz. Ama ben size ekranı daha iyi anlatabilmek açısından secondary makine üzerinden göstereceğim. Burayı genişlettikçe buraya sığmıyor oluyor. Bunları artık şu şekilde toparlayabilirsiniz ya da Buradan bazı sekmeleri şu an kapatabiliriz. Replikayı kapatamıyoruz ama issue'yu, senkronizasyon state'i geçici olarak kapatabiliriz. Failover readiness'ı kapatabiliriz ki bunları görelim. Şimdi ben buradaki değerleri size gösterebilmek adına random bir tabloya veri girişi yapacağım. Şu an yüz demişim. Bu tabloya elli binlik bir veri girişi yapacağım. Rastgele isim soyisim oluşturacak belirtmiş olduğum tabloya. Şu an sorgumu çalıştırdım. Executing query diyor. Bakalım ne kadar sürecek bu işlem. Burada da hatta görmüş olduğunuz gibi redequeue var. Bakın, secondary makinede kırk dokuz kilobaytlık bir veri alışı yapıyor şu an. İkinci makina üzerinde. Hatta ikinci makinama geldim. Burada redequeue'yi açabilirim. Redequeue rate'i açabilirim. Burada last commit, last received time'ı açabilirim ve last commit time'ı açabilirim. Bunları da görelim. En son on sıfır sekizde bir data importu olmuş, bir hareket olmuş. Doğru, saatimiz de zaten on sıfır sekiz. Şu an kuyrukta bekleyen yedi kilobaytlık bir işlem var. Tekrardan birinci makinama geldim. İşlemim hala devam ediyor. Şu an tamamlanmadı. Log dosyamızın boyutuna da bakabiliriz. Şu an bir milyon kilobayt olmuş. Yani bir gigabayta yükselmiş log dosyamızın boyutu. O kadar veri girişi yapmışız. iki gigabayt oldu şu an. Bayağı log oluşturuyor bu işlem. elli bin tane sonuçta kayıt ekliyor. Buraya sıra sıra görmüş olduğunuz gibi row affected diyerek ilerliyor. Sonuçları bekleyelim. Bu işlem tamamlansın. Göstermek istediğim arayüzler bunlardı arkadaşlar. Dashboard'da biz bunları izliyoruz. Always On'larımızda bunları izlemekte fayda var. Tabii ki bunları çeşitli izleyebildiğiniz monitoring yazılımları da var. Ama şu an bu dersin konusu olmadığı için bunlara değinmiyoruz. Bu konularda bilgi edinmek adına dashboard bizim için yeterli. Diğer parametreleri de siz tıklayıp görebilirsiniz. Ama başlıca bunlar yeterli bir Always On ortamını izlemek için. Bir de Activity monitörümüz var. Ona da yeri gelmişken değinelim. Bu da yapılan işlemleri, ne kadar beklediğini işlemlerin, en maliyetli aktif işlemleri burada görebiliyorsunuz. Örneğin şurada execute bir tane şey çalışıyor. Running select. Şu an select komutu çalışmış. Örneğin şu an tablomda bir milyon elli bir bin adet veri olduğunu bana anlatıyor. Sorgu tamamlanmış çünkü başarıyla. En sonda bu kodu çalıştırmış. O kod da burada arkadaşlar. Personel tablosundaki personellerin I D'sini sayıyorum. bir milyon elli bir bin adet. Bu Activity Monitor'de de değerleri görebiliyoruz. Örneğin şurada Active Expensive Query'ye bakalım. Şurada mesela binlik bir kayıt daha ekleyelim. Çalıştırdım sorgumu. Bakalım buraya düşecek mi? Görmüş olduğunuz gibi hemen select işlemi düştü. Demek ki tamamlanmış. bin adedi tabii ki hızlıca tamamladı. Yine elli bin diyelim. Yine elli binlik rastgele bir giriş yapsın. Activity Monitor'e gelelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi insert into person business tablosunda bir değer atıyor. Burada değerlerini görebiliyorsunuz. Yazma değerleri, fiziksel okuma değerleri, geçen zamanı görebiliyoruz. Ne kadar milisaniye geçmiş, bunları buradan takip edebiliyoruz. Bu Activity Monitor'de size bazı detayları verir. Bazı sorgular buradan suspend'da kalabiliyor ve database'inize işlemlerini yapmasını engelleyebiliyor. Onları kill edeceksiniz arkadaşlar. Tabii ki her işlem kill edecek diye bir şey yok. Bunların iyi analiz edilmesi lazım. Şu an mesela bazı suspend'lar gidiyor, geliyor. Bu tamamen sorgunun çalışma prensibiyle alakalı işlemler. Bu videoda size Always On dashboard'unu göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.